Selam tatlımlar. Herkese yeni videodan merhaba. Bugünkü videomuz başlıktan da anladığınız gibi hastane çantası, anne bebek çantası. Ben aslında biraz doldurmuştum ama eksikler vardı. Şimdi tekrardan açtım. Artık doğuma her an gidebiliriz. Son videolarda sürekli bunu tekrarlıyorum. Her an gidebiliriz, her an gidebiliriz. Artık son eksiklerimi de koyup çantayı kapatmak istiyorum. Önce yanımda şu şekilde bebeğe hazırlayacağım çanta var. Bunun dışında ekstra bir de kendime hazırlayacağım en küçük boy bir valiz var. Yani iki çanta yapayım daha kolay olur diye düşündüm. O yüzden bebek ve kendiminkiler olmak üzere ikiye ayırdım ihtiyaçlarımızı. Bu çantayı Trendyol üzerinden almıştım. Üzerinde şu ayıcık yoktu tabii ki ama büyük bir çanta. Genel olarak seyahat için düşündüm ben bu çantayı. Yani günlük kullanıma uygun değil, biraz büyük. Burada biberon koymak için termoslu gözleri var. Diğer tarafta da yine bir göz var ama dediğim gibi bayağı büyük. Arkasında da şu şekilde minik bir gözü var. Bu çantanın üzerinde Mami yazanı da vardı sanırım. Hatta bu çantanın günlük kullanıma uygun sırt çantaları da vardı. Aşağıya link bırakırım. Orada zaten görürsünüz çeşitlerini. Biraz karman çorman gideceğim. Elime ne gelirse ondan başlayayım. İlk olarak bebeğimiz için bu şekilde isimli bir hastane çıkışı yaptırmıştım. Bunun kendisinin bu şekilde bir poşeti var. Bu çok parçalı bir hastane çıkışı. Ben de bölmedim açıkçası. Büyük ihtimalle hepsi kullanılmayacak ama yine de bölmedim. Hepsi bir arada dursun istedim. İçerisine bir tane alt değiştirme örtüsü. Baby Me'nin e-bebekten aldığımız örtüsü. Bir tane bez ve takımın bu şekilde penye battaniyesini koyacağım içerisine. Bu dediğim gibi bu şekilde baskılı isimli bir hastane çıkışı. Önce ben size hızlıca göstereyim. Yerleştirirken oyalanmayalım. Kaçlı set olduğunu hatırlamıyorum ama şu şekilde tulum var içerisinde. Şu şekilde ince bir body'si var. Her yere basmışlar. Her yerinde Mustafa Ali yazıyor. Bu şekilde üstü var. Yine arkasına da yazılmış. Böyle bir tane önlüğü var. Bu da mesela hastanede kullanılacağını zannetmiyorum ama bir tane üst koymuşlar, bu önden bağlamalı olan. Bunlar biraz ince. Bir tane şapkası var ve patikli altı, bir de eldivenleri var. Bu takım bu şekilde. Dediğim gibi bu takımın içerisine bir alt değiştirme bezi ve bir bez koyup bu şekilde paketleyeceğim. Geçelim diğer paketimize. Bu tavşanlı keseyi ben H&M'den almıştım. Çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Yani şu anda hastaneye götürüyorum ama hastaneden geldikten sonra evde de kullanmaya devam ederim odasında. Boyut olarak bayağı iyi çünkü. Yine bunun içerisine Paketli olarak koydum ben. Bu şekilde kitle buzdolabı poşetlerinden kullanabilirsiniz. Bu şekilde daha hijyenik olacağını düşündüm. Bu da bir hastane çıkış seti. Hemen bunun da içeriğini size göstereyim. Şu şekilde yine bir penye battaniyesi var. Bunu da Chakra'dan almıştım, Trendyol'dan. Aşağıda yeni doğan linkinde aldığım ürünlerin hepsini bulabilirsiniz. Tabii ki stok varsa. Şu şekilde kısa kollu bir iç zıbın. Üzerine uzun kollu patikli bir tulum. Kasım bebeği olacağı için Allah izin verirse içli dışlı kullanacağız bunları. Bir tane şapka, eldiven, işte ağız mendili vardı bu takımın. Bu şekilde. Onları da yine bozmadım. İçerisine koyacağım. Yine bu takımın içerisine de bir tane bez bırakıyorum. Hatta bir tane de alt değiştirme örtüsü bunun içine de ekleyebilirim. Bunu dediğim gibi kilitli poşete koyacağım. Diğer bir takım da yine bu şekilde kilitli poşette. Yine bir adet bez, kısa kollu iç zıbın. Bir tanecik böyle üst kenardan çıt çıtlı, aslanlı, bu çok tatlı. Bir de onun böyle altı var, patikli, lacivert. Ve içerisine başka bir takımdan koyduğum eldiven. Yani aslına bakarsanız ben 3 tane takım almış oldum yanıma bebek için. Hangisini çıkar çıkmaz giyecek, hangisini giymeyecek aslında karar veremedim. Büyük ihtimalle bu ayıcıklı olanı ilk hemşireye verilecek olarak ayıracağım. Üzerine daha yazmadım, onları yazarım. Daha sonra odadayken Mustafa Ali yazan isimli takımı giydiririz. Bir takım da yedek olarak yanımda kalacak. Kirlenirse, lazım olursa diye. Yani toplamda 3 takım almış oldum. Ama bu kadar mı? Değil. Burada şöyle bir poşet daha yaptım. Bu paketin üzerine yedekler diye yazacağım. Çünkü bu paket biraz karışık. İçerisinde ne var size göstereyim. Bir tane kısa kollu zıbın, bir tane atlet zıbın. Kirlenme ihtimaline karşı. Yani aslında bu yedekler poşetine gerek var mı bilmiyorum. Ama zaten minicik bir poşet. Yani bana yük olmayacak. O yüzden evde aramasınlar. Ne olur ne olmaz hastanede yatmak durumunda kalırsam. Şu şekilde alt, şu şekilde üst ve havaların soğuk olma ihtimaline karşı şu şekilde 3 tane çorap. Ağız mendilleri bilmiyorum hastanede yine ne kadar kullanılır. Hiçbir fikrim yok ama yine birkaç tane ağız mendili, bir tane de hatta önlük koymuşum. Bu poşetin üzerinde yedekler yazacak. İçerisinde çorap, önlük, ağız mendili, iç zıbın ekstradan gerek olursa buradan bulabilecekler. Bunu diğerlerinden ayrı poşetledim ki buna ihtiyaç olmazsa eve geldiğimizde temiz temiz açıp yerleştirebilelim. O yüzden ekstra lazım olabilecekleri tek bir poşete koyacağım. O paket belki de hiç açılmaya da bilir. Bir paketimiz daha var. Bu da nasip olursa çekimde kullanmak istediğim kıyafetimiz. Bunu da size yakından göstereyim. Şu şekilde o kadar kibar, o kadar tatlı ki şurada Mustafa Ali yazıyor yine. Yeni doğan için büyük mü bilmiyorum ama Çok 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 tatlı bir tulum. Böyle kumaşı gömlek gibi. Bunun bir de böyle minnoş bir şapkası var. Eğer çekim yapabilecek ya da kendimizi orada kendi kendimizi çekebilecek gücümüz olursa eğer bu takımı giydirmek istiyorum. Bunu da yedeklerle beraber farklı bir keseye koyacağım. Dediğim gibi hiç açılmayabilir, belli olmaz. Kıyafet olarak bu kadar aldım. 3 takım, bir poşet yedekler, bir de çekim kıyafetimiz. Burada sanırım fazla gelse gelse yedekler poşeti fazla gelir. O da çok sorun değil. Bir de bu şekilde bir düzenleyici var. Bavul içi organizeri. Yine bunları da aşağıdaki linklerde bulabileceksiniz. Hemen bunu açalım. Üstü fileli olduğu için içi görünüyor. Bunun içinde bakım malzemeleri var. Şimdi Mustela'nın bu şekilde yıkama, durulama gerektirmeyen temizleme sıvısı var. Bu aslında benim aklımda yoktu. Bunu tavsiyeler üzerine çantamıza attım. Bazı durumlardan dolayı bebekler pis doğabiliyor ve yıkanmaması gerektiği için de bu şekilde sıvıyla siliniyormuş. Sizlerin tavsiyesi üzerine bunu hastane çantama attım. Kullanır mıyız hiçbir fikrim yok ama bana yük olacak bir şey değil. Yine Baby Me'nin bu şekilde temizleme pamukları vardı. Bunu da hiç açmadım, bu şekilde attım. Altını temizlerken kullanırız, bebeği silmemiz gerekirse kullanırız diye düşündüm. Onun yanında eğer acil bir ihtiyaç olursa bu şekilde Unibaby'nin ıslak mendilini koydum bir paket. İlk aylarda ıslak mendil bebeği kullanmam diye düşünüyorum ama yine de ihtiyaç olabilir hastane ortamı sonuçta. Pişik kremi olarak da suda krem aldım yanıma. Aslında Mustela'nın da pişik kremi vardı ama bunda memnuniyet daha çok. Doğar doğmaz hemen belki pişik olmayabilir ama pişik olmadan önlem almak gerekiyor. O yüzden bunu da çantamıza koydum. Bu şekilde yine kitli poşete koyduğum 10 tane bez var. 10 tane aldım yeter diye düşünüyorum. Allah'tan bir şey çıkmazsa bir gece yatacağız hastanede büyük ihtimalle. 10 bez yeter, yetmezse de artık evden getirirler. Yine kitli poşete koyduğum bu şekilde Baby Me'nin alt açma örtüleri var. Bundan da 4 tane koydum içerisine, belki malum pandemi sürecindeyiz. Oraya buraya sermek için lazım olur diye düşündüm. O yüzden koydum. Evet, bu da bakım çantamızdı. Bir tane de bu şekilde kitli poşetimiz var. Bunun içerisinde de her ihtimale karşı biberonu yanıma aldım. Bana kalsa aklıma gelmezdi ama tavsiyeler üzerine bunu çantama koydum. Bazı durumlarda lazım olabiliyormuş. Bu da emziğimiz. Emziklerimizi de dezenfekte ettim. Onlar da çantasında. Biberonla birlikte bunu da yanıma alacağım. Kullanırız kullanmayız hiçbir fikrim yok. Bir tane de kaşık. Yine bu da tavsiyeler üzerine çantama geldi. Takımların içerisinde penye battaniye var ama bir de şunu göstereyim size. Tabii ki pusetimiz yanımızda gidecek. Bu pusetimiz bu arada görünmüyor olabilir. Bu şekilde Bir puset örtüsü almıştım. Daha önceki videolarda size göstermiştim. Penye, yani bu şekilde kapanabiliyor. Şöyle açayım. Bu isimli hastane çıkışımızın yanında gelen yastık. Bu aslında takı yastığı diye geçiyor büyük ihtimalle. Bunu götürsem mi götürmesem mi kararsız kalmıştım. Çünkü hastaneye ziyaret zaten kabul edilmeyecek pandemiden dolayı. Ama sonra dedim ki belki fotoğraf çekeriz. Hani o kadar üzerine giydirdik, ettik, fotoğraf çektik derken bu da yanımızda dursun. Olmazsa şöyle kenarına köşesine koyarız fotoğraf çekiminde. Hastaneden çıkarken kullanmalık. Gerçi hastane içerisinde de kullanılabilir. Bir adet müslin örtü aldım. Bunları pusetin içerisine bırakıyorum. Çünkü hastanede eğer kullanmazsak çıkarken büyük ihtimalle kullanırız. Bunu içe sererim. Bir tane de şöyle orta kalınlıkta bir battaniye aldım. Bunu da bebeği sarmak için kullanırız çıkarken. Şöyle puset örtüsünü de üstüne örttük mü böyle hastaneden çıkabiliriz. İnşallah nasipse. Yine bu yastığımı da unutmamak için buraya koyacağım. Az sonra valizde yer kalırsa bunu valize yerleştiririm. Evet, bebek için fazla gördüğünüz ya da eksik gördüğünüz noktaları aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Eminim fazlası vardır. Ama eksiği olduğunu zannetmiyorum. Çünkü bana bu kadar eşya bile çok fazla geliyor. Çünkü evimiz gerçekten hastaneye çok yakın. Neyse şimdi çok konuşmayayım. Hızlıca anneninkilere geçeyim. Onlar daha da fazla bence. Evet, bu mavili takımın içerisinden şu mendilleri çıkardım. Bunu hemşireye verilecek olarak ayıracağım. Bunu kullanmazlar zaten. İçerisine ekstradan alt açma örtüsüyle çorap ekledim. İç zıbını kısa olduğu için biraz üstündeki de ince gibi geldi bana. Battaniyesi de var zaten. Ekstradan bir tane çorap koydum. Bunu hemşireye verilecek olarak bu şekilde kapatıyorum. Bu mendilleri de yedekler poşetine koyacağım. Yine belki kullanırız. Yanımızda bulunsun.
Evet, şimdi gelelim annenin ihtiyaçlarına. Bence en çok ıvır zıvır annenin ihtiyaçlarında var. Şuraya ben biraz karıştırdım. Sizinle birlikte yerleştireceğim. Yine şu şekilde fileli organizerlerden kullanacağım. En büyüğüne tekstil ihtiyaçlarımızı koyacağım. Bir adet şu şekilde saten uzun bir pijama takımı, gömlekli olanlardan. Bunun üstü de uzun kollu. Normalde ben kısa ayarlamıştım. Ama artık havalarda serinlemeye başladı. Yine burada deneyimler de çok farklı. Kimisi çok fazla bir şekilde terliyormuş. Kimisi çok aşırı bir şekilde üşüyormuş. Bünyeden bünyeye değişiyor. Yani sezaryen normal doğum olursa herkesin vücudu farklı tepki veriyormuş. O yüzden bir tane saten uzun aldım. Ama sanırım en çok kullanacağım şey şu. Bildiğiniz bu lohus elbisesi gibi kısa kollu, bol ve uzun. Bu elbise benim çeyizimden kalmıştı. Mavi ne alaka bilmiyorum. O zamanlardan koymuşuz çeyizime. Büyük ihtimalle doğumdan sonra ilk giyeceğim şey bu olacak. Belki de doğumdan önce giyeceğim. Çok uzun süre sancı çekecek olursam. Tam bilemiyorum artık prosedür nasıl işleyecek. Bir tane şu şekilde elbise. Pijamalardan daha çok elbise tarzı kullanılıyormuş. Yine eğer dikişli olursam diye bu şekilde gömlekli. Bu da uzun elbise şeklinde bir pijama. Hem kolları da uzun. En çok pijamaya ihtiyacım olacağını düşünüyorum ben şahsen. Bir tane de yine çeyizimden kalma. Bu şekilde önü düğmeli. Ekru bir takım var. Bu da yine kısa kollu. Altı da açık renk ama uzun. Bu açık renk takımlar fotoğraflarda güzel duruyor. Ama ben en çok bunun kumaşını sevdiğim için yanıma alıyorum. Penye beni kesinlikle rahat ettirecek bir kumaş. Eğer alt üst takım giyebilirsem. Onun dışında benim tercihim koyu renk bir takım oldu. Onu da hemen size göstereyim. Bu takımı da Trendyol'dan almıştım. Koton'un takımı yeşil.
Altı bu şekilde bol. Bu da çok rahat bir takım gerçekten. Eğer çok fazla kanamam olursa bu takımla çok rahat edeceğimi düşünüyorum. Üstü de. Altını kullanmasam bile üstünü kesinlikle kullanacağım. Üstü de bu şekilde sabahlık gibi giyiyorsunuz. Önden bağlıyorsunuz. Yine aşağıdaki linklerde bu takımı görebilirsiniz. Her ihtimale karşı yanımda bu şekilde koyu renk bir takım olsun istedim. Bunun bir de şöyle kuşağı var. Evet, kendime gördüğünüz gibi birkaç takım pijama aldım. Hem elbise hem alt üst. Burada da bu şekilde fistolu bir takımım var. Ama bu bildiğiniz askılı. Şu şekilde. İçini göstereyim size. Işıktan çok görünmüyor sanırım ama şöyle fistolu bir takım. Çok kibar duruyor. Çok tatlı duruyor. Üzerinde yine sabahlığı var. Aynı şekilde. Biraz ince ve çok hafif iç gösterebiliyor. Bunu o yüzden sadece çekimde kullanacağım. Eğer çekim yapabilecek gücüm kuvvetim olursa çekimde bunu giymeyi planlıyorum. O yüzden bu böyle askıda dışarıda kalacak. Valizin içine koyarsam çok kırışır çünkü. Bir tane eşime tişört aldım. Eşim kıyafet istemedi. Çünkü orada zaten üst değiştirmez. Evimiz çok yakın olduğu için. Yanımda kalacak dahi olsa eve gelip gider, üzerine evde değiştirir. Yine bir tane tişört olsun dedim. Bebek üzerine kusar vesaire kirlenir. Acil durum için bir tane tişört koydum sadece. İki tane beyaz yastık kılıfı. Bu yastık kılıfların bir tanesini kendim kullanacağım. Bir tanesini de bebeğin yattığı yere sereceğiz. Çarşaf niyetine. Oraya müslin sermek istemedim. Bu daha iyi olacaktır. Biraz da büyük bir yastık kılıfı. Yani bebeğin altına çarşaf niyetine bir tane bundan sereceğiz. Bir tane el havlusu ve kendim için bir tane kısa, iki tane uzun çorap. Bakalım ben üşüyenlerden mi olacağım yoksa terleyenlerden mi olacağım? Dediğim gibi bence en önemli şey hastanede annenin rahatı ve konforu. O yüzden kendime yanıma bol bol pijama takımı aldım. Bir daha eve gelip gidip uğraşılmasın ne olur ne olmaz diye. Bir tane de şu şekilde bunu Oysho'dan almıştım. Kalın bir sabahlık aldım. Dediğim gibi pijamalarım çok ince ama üşüyen gillerden mi olurum artık terleyen gillerden mi olurum bilmiyorum. Bu sabahlık üşürsem gayet işimi görecektir. Çünkü fazlasıyla yumuş. Tekstil ihtiyaç listesi benim bu şekilde. Bir tane de şöyle, bunu biliyorsunuzdur önceki videolarımı izlediyseniz, bu bir çamaşır filesi aslında. Bunun içerisine çamaşır koyup yıkıyorsunuz ama boyutu gayet iyi büyüklükte. Bunu yanıma alıyorum, şöyle valizin üstüne koyuyorum ki bunu kirli sepeti, kirli poşeti olarak kullanacağız. Bebeğin kirlilerini, benim kirlilerimi bunun içine koyabiliriz. Yeteri kadar büyük. Hastaneden çıkarken giymek için rahat bir kıyafete ihtiyacımız var.
Ben şu elbiseyi tercih ettim. Bunu daha önce üzerimde görmüşsünüzdür. Uzun triko bir elbise. Yani çok kalın değil, çok ince de değil. Askılı. Şu anda bile rahat rahat giyebiliyorum hamileyken. Doğumdan sonra da doğal olarak giymeye devam edebileceğim. Üzerinin de şöyle bir hırkası var. Hem tek parça oluşu hem de rahatlığı benim için ideal. Hastaneden çıkarken nasipse bu takımı giyeceğim. Ayrıca rahatlık ve konfordan bahsetmişken benim hastaneye götüreceğim terlikler, kroslar. Bunu valize koymayacağım. Giderken giyip de gitmeyi düşünüyorum. Yani şu süslü terliklerden ben de yanıma aldım ama onlarla hastanede dolaşamam, lavaboya girip çıkamam. O yüzden bu şekilde kroslarımla gideceğim. Hastanede bunlarla dolaşacağım. O yanıma alacağım süslü terlikleri çekim yaparsam çekimde ya da odanın içerisinde kullanırım. Bir de unutmadan şöyle başka bir düzenleyici içerisinde yine bana ait çamaşırlar var. Ben ne aldım? 2 tane hamile kiloda aldım. Bir tane atlet aldım. Normal atlet, yani emzirme atleti almaya gerek duymadım. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Normal askılı atlet aldım. Ten rengi. Hepsini ten rengi tercih ettim. Çünkü çekim elbisesinin içerisine de giyerim diye düşündüm. Hem içimi göstermez, rahat ederim. Bir tane boxer tarzı bir alt aldım. Bir tane de emzirme sütyeni aldım. Yani emzirme atleti, emzirme sütyeni ben çok fazla almadım. Sadece bir tane emzirme sütyeni aldım. Bu şekilde hepsini tek bir çanta yaptım. Başka bir düzenleyicinin içerisinde ise Philips Avent'in bu şekilde göğüs kalkanları var. Bunları biliyorsunuzdur belki. İçerisinde şu şekilde hazne gibi bir yer olduğu için göğsünüze koyduğunuz zaman süt damlaması olursa eğer içerisinde sütü tutuyor. Yani sütünüz ziyan olmamış oluyor. İnşallah o kadar çok sütümüz gelir de ziyan olmaz. Bu şekilde göğüs kalkanlarını yanıma aldım. Lansinoh'un göğüs ucu kremini yanıma aldım. Hatta bundan biraz ayıracağım. Şimdiden kullanmaya başlamış olmam gerekiyordu. Şu şekilde süt sağma poşetleri. Bunlar da yine Lansinoh'undu. Lazım olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bunu da yine pompanın yanına koymuş olayım dedim. Bu şekilde aldığım göğüs pompasını biliyorsunuz göstermiştim. Moki'nin bu. Ve bir de bu çantada son olarak bu şekilde göğüs petleri var. Yani yine anneye lazım olabilecek, genelde göğüste kullanılan ürünler bu şekilde tek bir çantada. Ve diğer düzenleyicimizin içerisinde ne var? Tabii ki pandemi sürecinde olduğumuz için maskeler, bir tane fısfıslı limon kolonyası, bir tane de oraya buraya sıkmak için, yani yüzeye sıkmak için antibakteriyel Hijyen spreyi. Bunları da bu şekilde tek bir çanta yaptım. Gelelim annenin diğer bir ihtiyaçlarına. Bunun içerisinde de en çok önerilen Depend'in hasta bezi. Hasta bezi diye geçiyor sanırım. Yani bu kilot şeklinde olan emici kilotlar. <laughs> Çok güzel bir cümle kurdum. Dediğim gibi bunlar kilot şeklinde iki paket olarak satılıyordu. Yine aşağıdaki linkte göreceksiniz. Bir paketini bu şekilde hastane çantasına koyuyorum. Bir paketi de evde. Kendim için yine bir paket ıslak mendil. Yine bir tane ufak seyahat böyle diş macunu. Bunun içerisinde de bu şekilde iki tane vardı. Eşim ve benim için. Bunları da yanımıza alıyorum. Bir de bana o kadar çok söylediniz ki yanına kahve al diye. Özellikle sezaryandan sonra sanırım. O geçmek bilmeyen bir baş ağrısı oluyormuş. Bunu sadece kahve geçiriyor dediler. Benim de canıma minnet içtiğim bu filtre kahveler vardı. Paketli biliyorsunuz. İçerisinde 5 tane var zaten. Benden başka da kimse içmez. Bunu olduğu gibi bu şekilde çantamıza atıyorum. Bunun içerisinde ne var? Yine çok fazla söylenen atıştırmalıklar var. Kesinlikle unutma dediğiniz atıştırmalıklar. Ben zaten normalde de dışarıya çıkarken sırt çantamda bunlarla çıkıyorum. Şöyle hemen size göstereyim. Büyük bir kilitli poşetin içerisine koydum. İçerisinde minik minik poşetler var. Bunun içinde hurma var. Hamileliğin başından beri çok yiyorum zaten. İşte bu şekilde bunda kaju var. Badem var, ceviz var. Bir de bu şekilde çikolatalı bir atıştırmalık var. Fazla fazla yanıma atıştırmalık aldım. Eğer sancı çekeceğim uzun bir süreç olursa bunlar bana bayağı yardımcı olacaktır. Bunları yeni paketledim. Böyle bakalım artık bir hafta, 5 gün, 6 gün üzerinden geçerse hala gitmemiş olursak tekrardan tazelerim. Gün içinde zaten yediğimiz şeyler. Kahveyi de bu paketin içerisine koyuyorum. Evet, atıştırmalık paketimiz de hazır. Şimdi gelelim valizin diğer tarafına. Bir çantada makyaj malzemelerim var. Çekim yaparsam eğer yine kullanacağım. Birkaç makyaj malzemesi, bir de kokusuz organik bir rolon var. Deodorant ya da parfüm herhangi bir şey almadım yanıma. Lazım olursa rolon kullanmayı düşünüyorum. Bir tane havlu kağıt peçete ve yine bana daha önce hediye gelen, size önceki videolarımda gösterdiğim, düşürüyordum. Bu şekilde taç terlik takımı. Yine şu da hediye gelmişti. Bunu da önceki videoda göstermiştim. Taç terlik takımı. Hamile çekimine yetişmediği için çok üzülmüştü. Aşağıya sayfasını bırakırım. Hamile çekiminde kullanamadık ama ben de süslü bir lohusa olurum. Bunu da yanıma alacağım. Fotoğraf çekilirken güzel durur. Onun dışında günlük kullandığım bu taçları biliyorsunuz zaten. Birkaç tane de bunlardan koyacağım.
Çünkü neden olmasın? Çünkü taçları seviyorum. Bunların dışında yine götürüp götürmemekte kararsız kaldığım bir şey de bu emzirme yastığı. Özellikle sezaryen olursa çok büyük rahatlıkmış açıkçası. Birçok kişi unutma çok rahat edersin dedi. Biraz büyük olduğu için sanırım götürüp götürmemekte kararsızım. Olmazsa belki de pusetin içine sokarım. Yanımızda götürürüz. Yani o kadar şey almışım, bu da yük olmasın değil mi? <laughs> Onun dışında burada çikolatamız var. Bu kutunun içerisine de hastane kapı süsümüzü koydum. Bir de unutmamam gereken şey, hastane çantamın üstüne koyacağım. Bu size daha önce gösterdiğim Meryem Ana otu ya da işte Fatma Ana otu, ne derseniz bu. Hem bir de şurada düzleştirici var. Bunu göstermedim sanırım. Şimdi hızlıca bu valizi de kapatalım. Bu arada söylemeden geçmek istemiyorum. Bu valizi de Mehmet abiden aldık. Mehmet abi evlenmeden önceden beri tanışıyoruz Mehmet abiyle ve ailemizin bavulcusu artık biliyorsunuzdur. Eski takipçilerim mutlaka biliyordur. Sayfasını şu şekilde göstereyim size. Bu Instagram adresi. Telefon numarası da yazıyor zaten. Yerleri Eminönü'nde. Benim nişan bohçası hazırladığım valizlerim de Mehmet abidendi. Bu sefer nasip oldu ki hastane çantamız da yine Mehmet abimizden oldu. Ona da buradan teşekkür etmiş olayım. Yani anlayacağınız ben yıllardır Mehmet abinin valizlerini kullanıyorum ve çok memnunum. Garantili ürünler zaten. Eğer valize ihtiyacınız, bavul ihtiyacınız varsa mutlaka Mehmet abiyle iletişime geçin. Benden gittiğinizi söylerseniz fiyatta da yardımcı olacaktır. Ben buraya o zaman nişan bohçası hazırladığımız valizleri de koyarım. Hatta arabalı bir valiz de vardı. Buradan Mehmet abiye de tekrardan teşekkür etmiş olayım. Bunların dışında tabii ki bir de ne var? Kapının girişinde hazırladığım ufak bir çanta var benim. Onun içerisinde ne olacak? Kameram, kameramın yedek bataryaları, tripodum, şarj aletlerimiz onlar olacak. O tarz şeyleri şu anda kullandığım için valize ya da çantaya koyamıyorum. Son anda çıkarken alıp çıkmamız gerekecek. Aktif olarak şu anda onları kullandığımız için sürekli şarj etmeye çalışıyorum. Artık inşallah unutmazsak giderken kameramızı, bataryamızı, şarj aletlerimizi de alıp gideceğiz. Kapı süsümüzü bozulmasın diye bu kutuya koymuştum biliyorsunuz. Yiyecekleri de bunun içine koydum. Atıştırmalıkları yani. El altında olsun diye. Bir de zemzem suyu ekledik. Bir de Meryem Ana otumuz burada.
Evet, hastane çantam hazır. Bir işimizi daha bugün hallettik Allah'ın izniyle. Umuyorum ki fazlası vardır, eksiği yoktur. Üzerine çok düşünülmüş, çok kapsamlı bir hastane çantası değil ama hemen hemen ihtiyacım olabilecek her şeyi koymaya çalıştım. Sonuçta bu çanta bir şekilde oraya gidecek. Gidiyorken aklımda kalmasın, yanımda kalsın dedim. Yine dediğim gibi düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak bırakırsanız ben de değerlendirmeye çalışırım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Aranızda hamileler varsa Rabbim sağlıkla yavrunuza kavuştursun inşallah sizi hayırlı zamanda. Sizler de dualarınızı bize eksik etmeyin. Şimdilik hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.